Gençler, bugünkü dersimizde de temel integral alma kuralları 3 işleyelim. Bakın gene bölme var ve bizim integralimiz çarpmayı ve bölmeyi sevmiyor. O zaman ben bunları bir şeyler yapıp toplam haline getirmem lazım. X küp artı 125'i şöyle hatırlıyorum. X küp artı 5'in küpü. Küp açılımı neydi? 3'leri siliyorum. X artı 5. Ben şöyle öğretmiştim. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Aradaki artıysa eksi, eksi ise artı diyorum. O zaman şunu son haliyle bir yazalım. X artı 5 çarpı x kare artı 25 eksi 5x bölü aşağıda da x kare eksi 5x artı 25 var. Bununla bu birbirinin aynısı. O zaman bunlar birbirini götürür. Elimde ne kaldı? X artı 5 dx kaldı. Zaten toplam durumunda ben bunun integralini alıyorum. 1. Hemen 1 arttırdım. X kare bölü 2 artı 5 de sabit olduğu yanına x alır. 5x artı c olur. Diğer sorumuz gençler. X kare eksi 9 bölü x artı 3. Gene bölüm durumunda ve integralimiz bölmeyi sevmiyor. X kare eksi 9 çarpanlara ayrılırsa nasıl yapılırdı? Eksi 3 artı 3. O zaman yukarısı x eksi 3 çarpı x artı 3. Aşağıda da x artı 3 var. Şunlar birbirini götürür. İntegral içerisinde sadece x eksi 3 dx kalacak. Bakın toplama çıkarma. X üzeri 1, x kare bölü 2 sabit sayıda yanına x'i alıp çıkacak. Yani cevabımız x kare bölü 2 eksi 3x artı c olur. Diğer sorumuz 6x üzeri 4 eksi 6. Şunu bir 6 parantezine alalım. X üzeri 4 eksi 1 olsun. X üzeri 4'ü x kare x kare diye ayırırım. Eksi 1'e artı 1 eksi 1 diye ayıralım. 6 çarpı x kare artı 1 çarpı x kare eksi 1. Devam ediyorum. X kare eksi 1'i x x. Bunu eksi 1 artı 1 diye yazsam. 6 çarpı x kare artı 1 x eksi 1 çarpı x artı 1. Bir bakıyorum ki paydada da x artı 1 var. Şunlar birbirini götürür. Elimde bu kaldı. O da 6 çarpı x kare artı 1. Hani çarpmayı sevmiyor integral. Elimde bu kaldı ama x kare artı 1 tekrar yazalım. X eksi 1. Çarpıyorum. X kare ile eksi çarptım. X küp. X kare ile eksi 1'i çarptım. Eksi x kare. Artı 1 ile eksi çarptım. Artı x. Artı 1 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 1. Önünde ne var? 6. Şimdi bu bizim bir integralimiz 6 dx. 6 çarpım durumunda olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Ben şunları integral dışına çıkartıyorum. X üzeri 4 bölü 4. Eksi x kareyi x küp bölü 3 1 arttırdım. Artı x'i x kare bölü 2. Eksi 1'e eksi x. Önlerinde ne vardı? 6. Artı c diye yazabilirim. Devam edersem çarpmayı 6x üzeri 4 ile 4'ü çarparsam 6 bölü 4.
X üzeri 4. 6x küp bölü 3 6x kare bölü 2 eksi 6x artı c. Şu sadeleşir. 3 bölü 2 x üzeri 4. 6'yı 3'e böldüm. Eksi 2x küp. 6 2'ye böldüm. 3x kare eksi 6x artı c olur. Diğer sorumuz. Bakın gene integral, gene bölmeyi sevmez. O zaman ayrı ayrı bölüyorum şurada. Biraz matematiksel işlem şu x bölü kök x. Eksi kök x bölü kök x. Eksi 1 bölü kök x. Şu x'i kök x çarpı kök x diye yazarsam 1'i gider, elimde kök x kalır. Şunlar gider, eksi 1. Şurada da 1 bölü kök x. Bu bile benim işimi zorlaştırıyor. Kök x, x üzeri 1 bölü 2 eksi 1. Şu x üzeri 1 bölü 2. X üzeri 1 bölü 2 eksi 1. Şunu yukarıya atıyorum. X üzeri eksi 1 bölü 2. Şimdi kullanılabilir hale geldi. X üzeri 1 bölü 2'yi 1 arttırıyorum. X üzeri 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 bölü 2 artı 1. Eksi 1 sabit sayı olduğu için yanına x alıp çıkar. X üzeri eksi 1 bölü 2'ye 1 ekliyorum. Aşağıda da eksi 1 bölü 2'ye 1 ekliyorum. Artı c diyorum. X üzeri 3 bölü 2. Aşağıda da 3 bölü 2 var. Ters çevirip çarptım. Eksi x. Şurası x üzeri 1 bölü 2. Aşağıda da 1 bölü 2 var. Ters çevirirsem 2 artı c. Şimdi şunları en son köklü sayı haline getirelim. 2 bölü 3 x üzeri 3 bölü 2. Hani şu gözükmeyen 2. Eksi x eksi 2 x üzeri 1 bölü 2 köklü sayı artı c. X küpü de hani şöyle diyelim derece 2 olduğu için x kare çarpı x diye yazsanız bu dışarıya x diye çıkar. X kök x diye de yazabilirsiniz. Eğer istersen son 2 bölü 3 x kök x eksi x eksi 2 kök x artı c. Burada biraz köklü sayı bilginizi çok iyi kullanmanız lazım gençlik. Dikkat edin. Diğer sorumuz x kare eksi 2x eksi 8 bölmeyi sevmiyor integral. O zaman bir çarpanlarına ayıralım. X kare eksi 2x eksi 8. X x burayı eksi 4'e 2 yazsam yukarısı x eksi 4 çarpı x artı 2. Aşağıya geldim. X küp parantezini açsam x artı 2. İyi, o zaman şöyle diyorum. O zaman şunun altına da x küp çarpı x artı 2 yazsam şunlar gider. Bakın bu hali bile işime yaramıyor. X eksi 4 bölü x küp dx. Ne yapacağım? Tekrar bölüyorum. X'i x küpe eksi 4'ü x küpe. Şunu böldüğüm zaman 1 bölü x kare eksi 4 bölü x küp. Bu da işime yaramıyor. Yukarıya atıyorum. X üzeri eksi 2 eksi 4 x. X üzeri 3'ü yukarıya atarsam eksi 3. Şimdi işime yaradı. X üzeri eksi 2 eksi 4 x üzeri eksi 3 dx. Arttırıyorum üstünü 1. Bakın arttırınca eksi 2'ye 1 ekleyince eksi 1 olur. Bölü eksi 1. Eksi 4 x üzeri eksi 3. 1 arttırdım. Eksi 2 bölü eksi 2 artı c. Bakın burada zaten x üzeri eksi 1 1 bölü x demek. Eksi 1'e bölersem eksi 1 bölü x.
Eksi eksiye bölersem artı x üzeri eksi 2'yi de aşağı atarsam 1 bölü x kare artı c olur. Yani en son elimde eksi 1 bölü x artı 2 bölü x kare artı c kalır. İntegralin bu dersi de bugünlük bu kadar gençlik. Görüşürüz.